Şey değil ama pazarlama olarak mesela genelde içerik ortakları olan siteler var. Ee, bu, bu tür şeylere içerik ortakları veriyorlar. Bütün yazılımları siteden duyuracağız, biz yapacağız, reklamları biz alacağız diyorlar ama oraya mesela bir sürü etkinliğe insan geliyor ve bir tane katalog bile dağıtmanız o kişinin aklına ya ben bunu bir gün gireyim şurada kenarda dursun sorusunu o anda girmese bile sorusunu yaratabiliyor. Adresi, ismin akılda kalması gereken o adresse akılda kalması için kolaylık sağlayabiliyor. İleriye dönük yurt dışındaki firmalar genelde bunu yapıyor. Dijital firma kartları yaratıyor. Bu kişilerin tam nereye gittiğini, ne yaptığını ölçümde ve ne istediğini ölçümde çok önemli bir şey. Ee, ben burada pek rastlamadım, bilmiyorum. Birkaç yerde belki rastlamışımdır. Hatırlamıyorum şu anda. Dijital firma kartı ama yurt dışı için çok fazla kullanılan bir şey. Ee, bu şekilde kullanıcıların ölçüyorsunuz. Ne yaptığını, siteniz için, sizin için ne yaptığını çok iyi ölçebiliyorsunuz. Ve e, bunu şöyle anlatayım. Mesela Akbil yarattığınız zaman kişi şunu biliyor. Ben tamam, şuradan motorda bastığım zaman motor binerim. Otobüse geçtiğim zaman otobüste benim kartım geçecek. Bunu bilerek hareket ediyor. Bu dijital firma kartı da böyle. Ben o siteye girdiğim zaman benim bu konuda ilgili dijital kartım var. Bu siteyle ilgili ben ne istediysem, ne tür bilgiye ulaşmak istiyorsam, onun bir sürü ansiklopedi bilgisi varsa ben buna ulaşabilirim. Benim bu konuda dijital kartım var. Bu bilinçle girdiği zaman sitede var mı yok mu bilmese bile siteye bir sefer giriyor. Bunu aramak için arama yeni koydunuz, bunu bir arıyor. Bu bilinç altında müşteriye belki vardır, bir bakayım imajını yaratıyor. O yüzden de hani dijital kart kavramı çok önemli.
Burada ben tam kavrayamadım da yani bu site site üyeliği gibi bir şey mi bu?
Lütfen. Böyle bir kart değil. Site üyeliği gibi ama e, bunu şöyle söyleyeyim. Ortak üyelik sistemleri vardır bu tür yapan dijital kartları. E, ortak üyelik kartını bir kere mesela üyeliği bir kere girersin. Bu siteler mesela birden fazla site yapan kuruluşlardır. on tane yirmi tane web sitesi yaparlar. Ama o şifreyle bir kere girdiğin zaman o kuruluşun yaptığı bütün sitelere o dijital kartında bir sefere aynı şifreyle girersin. O girdiğin zaman seni her şekilde tanır. Ve mesela ortak puan yapıyorsan birden fazla sitede tanıyabilir. Bunu söylediğim gibi bir site için söylemiyorum. Bu altyapıyı en baştan oluşturursun. Yarın bugün beş tane siten, yüz tane siten bile olsa kullanıcı bir sefer daha her site için üyelik, farklı şifreler, üye adı veya nickname gibi bu tür şeyleri düşünmez. Bir kere nickname'ini verir, çak o nickname onun olur. İkinci avantajı nedir bu konuyla ilgili? Her site için ayrı e-bülten çekersiniz. Ve e, mesela bir kişi tek üyelik yapar, on tane siteye tek üye şifresiyle yapar ama on tane e-bülteni aynı kişiye atma hakkına sahip olursunuz. Çünkü bir kere sözleşmede e-bülteni istiyor musun dersin, evet der. Sözleşmenin ibaresinin bir yanında benim yapacağım bütün siteler için geçerlidir diye minik yazarsınız. Teşekkürler Türkiye.
Ondan sonra gönderebilirsiniz.
Örnek nokta net, nokta net password gibi değil mi yani? Örnek olarak nokta net password'u verebiliriz.
Olabilir. Olabilir.
Türkiye'de şey var, Pilli var. Pilli Network'ün bütün o sosyal nokta hafife hepsine tek şeyle üyelikle kullanabiliyorsunuz.
Bu yani bu söylediğim hani çok yakın zamanda göreceksiniz. Çok site yapan, e, yani çok fazla siteyle hizmet veren kuruluşlarda ön plana çıkacak. Ama bunun devinimi nasıl olur bilmiyorum. Çünkü e, mesela birden fazla sitesi vardır. Aynı nickname'le farklı kullanıcılar vardır. Bunları tekrar üyelik şifreni değiştir. Yeni bir nickname al. Bir tanesine kendi nickname verirken aynı nickname'ine sen farklı bir şey al. Nasıl diyecekler bunu bilmiyorum. Eee Ama bakalım ne olacak. Bu tür şeylere dönecekler. Dönmek zorundalar. Aksi takdirde devamlı her biri için ayrı işlemi yapmak o site sahiplerini yormaya başlayacak.
eBay'in mesela bir her ülke için farklı domaini ve farklı şeyi var ama tek üyelik eBay mesela Half nokta com, yani Half nokta com da tamamen farklı bir site, farklı içerikli bir site ama eBay feedbackler, puanlar bile
Tek bir şifresi mi var? Ben hatırlamıyorum. Ben kullanmadım hiç. Bilmiyorum. Özellikle kullanmadım. Türkiye'de daha Türkiye'de başladı mı o? Ben ben hala başlamadığı için kullanmıyorum.
yok. Yani Türkiye'de yok ama yani aynı kullanıcı adı, hatta feedback bile e, aynı kalıyor. Half nokta com'da e, tamamen bir farklı bir sitede aynısı kullanılabiliyor yani. Shopping nokta com'da da.
Evet. Ee, reklam öğeleri için U R L'nizi ekleyin. Bu şu demek. Eğer bir mesela reklam yapıyorsanız herhangi bir yerde o reklamın ifade edecek sayfanın linkini mutlaka linkinizi vermeniz lazım. Yani herhangi bir ürünün reklamını yapıp gene ana sayfanızı veriyorsunuz, hiçbir manası yok. Adamı gene sizin sitenize sokacaksınız. Onun için de o ürünün sayfasını arayacak. Yani e, çok fazla vakit kaybetmeyeceksiniz. Sıkış, sıkı, sıkmayacaksınız kullanıcıyı. Mutlaka doğrudan hedefe ulaştıracaksınız. E, bir mesela site yaparken demin söylediğim site adresiniz hatırlayabilecek bir şey olması lazım. Yani e, mutlaka kişinin aklında yer edecek veya sunduğunuz ifadeyi ifa-, sunduğunuz ifadeyle e, beraber aynı olabilecek bir site adresini mutlaka edinin ki e, sizin için hatırlanması kolay olsun. Müşterileriniz için pardon hatırlanması.